Hepinize merhaba. Bugün herkesin merak ettiği soruyu sizin için cevaplamak istiyorum. Merkezinize geldim ama birçok işlemden yararlanmak istiyorum. Bir seans gireceğim, bana yeterli olur mu? Maalesef hiçbir işlem için, hiçbir merkezde ve kurumda bir seans yeterli olmayacaktır. Ama bir seans yapıldığı andan itibaren o konforu, o profesyonelliği ve sonuca doğru gidecek olan o yolu başlangıç olarak bizimle birlikte başladığınızda devamlılığı geldikten sonra bütün sonuçlarını gözlemleyip yaşayabileceksiniz. Bir seansta evet güzel sonuçlarımızı alacağız ama kalıcılık, etki ve istediğimiz sonuca varmak için mutlaka uzmanlarımızın size önerdiği paketler ve seans aralıklarına düzenli uyun. Merak ettiğiniz sorular var ise lütfen DM'den ya da videomuzun altına yazabilirsiniz. Sizler için geri dönüş yapacağız. Kendinize çok iyi bakın.